Öncesinde bir tane daha çil varmış, onu da almak nasip oldu. Çok şükür. Günün sonunda keklikler. Çok güzel. Anne Asya patronu de. Burada. Çok güzel abi. Eline sağlık. Göstersene bana doğru döndür bakalım.
Bak bak. Yine fermada. Oo. Düştü. Düştü.
Çok iyi be. Evet, böylelikle kutumuzu doldurmuş olduk. Adem abim ve ben günün sonunda. Evet, fermada. Çok iyi abi. Yanaş yanaş. Yanaş abi, yukarıdan yanaş. Çok güzel. Anne Asya patronu de. Helal be, helal. Gördün değil mi abi? Helal olsun gölgeye be. Ne güzel ferma verdi çillere. Annesini de patrona yaptırdı. Biz vuramadık abi, yapacak bir şey yok. He? Oo, fermada. Fermada abi, yanaş. Evet, gölge. Yine fermada. Ardi patroneye durdu arkasına. Çok güzel. İnşallah yakalarız. Evet, gölge kardeşi Ardi. Şila'da gidiyor ya. Kalktı abi. Al abim be. Abi çok netti. Oo. Düştü. Düştü abi. Gel gel.
Abi kanat kırım, hemen bulmalıyız onu.
Yürüyemedi ya o.
Ha? Yürüyemedi ya, pıslı bir yere.
Burada bir yerde ya.
Yine zor bulunur yani. Bak gölge yine soyda. Burada. O yaralı abi. Yaralı çünkü. Aferin kızıma be. İşte. Helal be. Bir sürü ferma, bir sürü patrone. Asya gel. Abi gel, kuşları kaybederiz yerde, gel. Abi al sen kuşu.
Sen aldın mı?
Yere bıraktı bir yere. Ha burada. Abi sen gölgeye yetiş.
Gölge gel. Gölge getir kızım.
Kıskanıyorlar birbirlerinden.
Gölge getir. Getir. Gölge.
Çok şükür ya. Gölge ferma.
Gölge getir.
Ardı ferma derken Allah'ıma şükürler olsun, yaralıyı da bulduk. Bir tane daha kalktı önümüze. Helal gölge, gel. Evet, günün ismi gölge abi.
Aferin getir.
Helal be. Patroneyi de yaparsan senden iyisi yok.
Gölge.
Gel. Çok iyi be. İşte bu, işte bu be. Evet. Ardi'nin annesi, Kız kardeşi Ardi ve Şila.
Bırak. Gölge.
Bugün keklik avındaydık.
Bırak kızım. Gölge bırak artık yeter. Tamam.
Tam gün sonuna geldik ki keklikleri anca bulabildik. Çok şükür. Bulduk ama güzel oldu. Hamdolsun Ray adına. <laughs> Gölge, kıskanma kızım. Evet arkadaşlar, keklik avına geldik Adem ustamızla. Çok şükür hava kararmaya yakın anca keklik bulabildik. Şşt, tamam kızım be, kıskanmayın be. Gölgenin fermasında ikidir keklikleri buluyoruz. Maalesef alamadık. Bir tanesi kanat kırım düşmüştü. O da görüntüleri yansıyacak inşallah. Onun arkasından kanadı kırığı da bulduk. Ve çevresinde bir tane daha çil varmış. Onu da almak nasip oldu. Çok şükür. Günün sonunda kekliklerle karşılaşmak nasip oldu. Helal olsun gölge diyoruz. Tebrikler Adem abi. Bravo kızlar size. Aferin Ardi be. Şila haydi kızım.
Haydi kızlarım benim, haydi. Güzel fermaydı gerçekten de. Şşt, otur. Otur kızım.
Yavrular. Oğlum o da yürür falan eder.
Yürür zaten, yaralı düştü o da.
Gölge gel gel gel.
Şila gel burada. Hani? Şimdi kalkacak yine.
Burada lan.
Şila gel buraya.
Gölge gel. Gel kızım.
Gel hani hani. Bunu bulmazsanız ağzınıza önümüzdeki kekliği kaybettim ben bize. Hani? Aferin hani? Çok iyi be.
Çok iyi be.
Getir kızım. Gölge getir. Getir gölge.
Helal gölge be. Evet arkadaşlar. Kaçak kalkan keklik Adem abimize nasip oldu. Çok şükür onu da bulduk.
Bırak. Tamam tamam. Aferin sana bırak. Bırak kızım ölmedi daha.
Adem abi göster kekliği.
Gölge bırak kızım. Tamam.
Göster abi kekliği.
Aferin sana. Aferin gölge.
Çok güzel abim, eline sağlık. Göstersene bana doğru döndür bakalım kekliği. Güzel. Çok güzel. Helal gölge. Bugün hem ferma hem patrone. Gerçekten sen de olmuşsun. Gel fermada. Ha, meşenin içinde miymiş o? Çulluk saç atmayak ya. Boşuna ses yapmayalım. Gel kızım gel Şila. Gel burada gel. Şila. Bak bak. Yine fermada.
Aferin kızıma, gel. Ardi de duruyor ama neye durar ki? Ne kalktı abi?
Çulluk geliyor.
Çulluk kalkıyor.
Tamam lan, niye atmıyorsun?
Çulluk fermasındaymış bak. Helal Ardi be.
Helal olsun.
Ardi ilk defa patronesiz çulluğa fermasını gördüm.
Şuraya gitti çocuk ha.
Hiç gitmedim bile köpeğin peşinden. <laughs> Boşa durdu zannettim. Aynen, geçmeyeceğim oraya. Gel kızım. Evet arkadaşlar. Bugün Şila, Ardi ve Ardi'nin annesi Asya ve kardeşi Gölge ile keklik avı yapmak üzere İç Anadolu bölgesine geldik. Biraz geç geldik ve maalesef akşam saatlerine kadar kuş bulmakta zorlandık. Tam en sonunda bitti derken artık arabaya dönerken kekliklerle karşılaştık. Çok güzel iki fermada iki tane keklik aldık ve önümüzden kalkan, yaralı düşen keklikleri de bulduk. Çok şükür. Yine Adem abimizle ben ikimiz ikişer tane çil vurarak kotamızı tamamladık ve evimize dönüyoruz. Cümleden tüm avcı dostlara rast gelsin arkadaşlar. İnşallah yine güzel görüntülerle sizlerle oluruz.